Herkese merhabalar arkadaşlar. Yaşayan Tarih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hercai otuz dokuzuncu bölümle ilgili videolar hazırlamaya devam ediyoruz. otuz sekizinci bölümde Miran intikamın bittiğini söyledi. Şimdi ise Azize'den gelecek yeni hamleyi bekliyoruz. Uzun süredir kendi alternatif videolarımızı yayınlamıyorduk. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Elif, Azat'ın Reyyan'ın gidişine gösterdiği tepkilere dayanamamış ve en sonunda kendini intihar ederek apar topar diziden ayrılmıştı. Azize'nin her şeyi açığa çıkarması engellenmişti. Şimdi hem Şadoğullarını hem de Aslan Beyleri derin bir hüzün bekliyordu. Azat, Elif'in ölümünü duyduğu andan itibaren yıkılmıştı. Çünkü Elif'in ölümü onun suçuydu. Sözünün ardında duramamıştı Azat. Seni sevmeyi denerim demişti ancak bu hatası zavallı Elif'in ölümüne yol açmıştı. Azize Elif'in cenazesini ilk gördüğünde intikamına verdiği son kurbanın o olduğunu bağıra bağıra söylemişti. Artık her şeyi sona erdirmenin zamanı gelmişti. İntikam yeminleri eden Azize, Elif'in ölümüne sebep olan Şadoğullarından intikamını almalıydı. Bunun için de Miran'a ihtiyacı vardı. Yani sen bir Şadoğlu olmuşsun Miran dediği zamanlar sona ermişti. İntikamından vazgeçen Miran'ı yeniden yanına çekmeliydi Azize. Ve onu Azat'a karşı doldurmalıydı ki Miran Azat'tan intikamını alsın. Elif'in ölümü bomba gibi düşmüştü gündeme. Miran tam da Şadoğullarına olan intikamından vazgeçmiş ve Azize'den uzaklaşmışken kardeşim dediği Elif'in ölümüyle yeniden Aslan Beyler bir araya gelmişti. Azize için tüm bunlar birer fırsat haline gelmişti. Şimdi Elif'in canına karşılık Azat'ın canını alma zamanıydı. Peki devamında Azize ne yapacak? Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hikayenin devamı yarın saat on sekiz sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak. Kanalımıza hemen abone olup yepyeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.